Herkese selamlar, iyi haftalar. Artık maçlardan bir gün sonra sakin kafayla video çekip maçları sizler için değerlendirmek istiyorum. Evet, şanslıyız. Basın tribünde çok da güzel bir maçı takip ettim. Kendi adıma itiraf edeyim, heyecanda yaptım maçta. Evet, e, şans şu ki Emre Kılınç o şutu atacaktı. Yani Galatasaray bir sıfır öne geçse belki farklı maç izleyebilirdik. E, iyi başlıyorsunuz beş dakika, işte iki üç tane pozisyonunuz var. Dönüyor rakip, ilk yüklendiği pozisyon. En golü atmaması gereken adam GedsonFernandes. Hem takımın hızını hem de taraftarın o coşkusunu bir anda kesiyor ama hani taraftar onun dışı doksan dakika hakkını teslim edeyim. otuz beş bin azımsanmayacak bir kalabalık. Sahanın çok içindeydi. Yani tıpkı iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonundaki o Gomis'li şampiyonluktaki maçları hatırladım. Baskıyı hem hakeme hem rakibe müthiş hissettirdiler. Galatasaray fena oynamıyor. Yani daha iyi oynayıp puan kaybettiği maçlar oldu ama ben dün çok tek taraflı bir oyundu. Rizespor'un iki tane jeneriklik golü var ve artı hani Galatasaray'da bayağı hani en azından bize bu maçı kaybetmezin enerjisini şahsen bana verdi. iki iki iken Marco atsa daha erken kopabilirdi. iki iki iken Marco çok kritik bir kademeye girdi. O top Papiss Cisse'ye gelse üç ikiden sonra dönmeyebilirdi tabii. Böyle bir gerçek de var ama Galatasaray adına hani bir haftada iki galibiyet artık alt sıralarla ilişkisini kesti desek yeridir. Çok çok önemli galibiyetler. Torrent'le ilgili tabii fiziksel e, yükleme anlamında bir ay önce lige verilen arada bunu yapmıştı. Artık olumlu sonuç aldığını söyleyebiliriz. doksan dakikada hani fizik olarak ayakta kalan bir takım e, izliyoruz. Artı hani bir sevindirici husus bence detay detaydır. E, akan oyunda artık Galatasaray kolay pozisyon vermiyor. Göztepe maçı iki yedi penaltı golü. Bir tane duran toptan aslında için kafası vardı. E, dönelim e, dün akşama Rizespor'un da hani iki golü dışında bir tane Marcao'nun kademesi var, artık o kadar da olacak. E, artı hani bir Gomis etkisini fazlasıyla görüyoruz. Sağ dışı zaten bir liderdi, artı sağ içi. Ya bilmiyorum, ben mi çok duygusal yaklaşıyorum. Hani Galatasaray mümkünse maçları üç sıfır değil iki sıfır kazansın. İkisini de Gomis atsın mantığındayım. Hani Galatasaray tarihindeki en sevdiğim oyuncu değil ama yani Galatasaray'ın hakikaten hani Galatasaray sensin Gomis derler ya, o sözü kesinlikle hak ediyor. Artı çok da dominant bir forvet. Yani bazı melekeleri zaten kaybetmesi mümkün değil. Çok doğru pozisyon alıyor. Son dakikada attığı gol, yani ben zannetmiyorum Diagne, Halil, Muhammed o pozisyonu bulsa yüzde yüz gol yaparlar mı? Ki Galatasaray'da ilk döneminde Konyaspor'a kupada benzer bir golü vardı. Hakikaten özel oyuncu, o taraftarla enerjisi de Galatasaray'ı bir tık yukarı hemen çekti. Artık hani bir atan tutan problemi yok Galatasaray'ın. Orta saha merkez problemi var ama merkezde de herkes Taylan Berkan'ı eleştirir. Benim eleştirim Cicaldau'ya olur. Yani keşke Cicaldau'ya verilen altı buçuk milyon euro gerekirse yüzde ellisi olsun Gedson'a verilseydi. Yani e, ukalalık değil arkadaşlar. Bir maçları türünü izlemek gerek. Berkan bence E, son dönemlerde gayet iyi oynuyor. Son iki maç. Ben dün de ilk kırk beş dakika çok beğendim. Oyunun her yerinde, sağda solda. Yani Tudor şu, şu an Emre Belözoğlu, Tolga Ciğerci'yi nasıl kullanıyorsa bence Torrent de Berkan'ı kullanıp faydalanmaya çalışacak. Artık gol bölgelerinde gidiyor. Dün de bir tane şutu var. Elbette o panik yakışmıyor bir büyük takım topçusuna ama ben işe yaradığını düşünüyorum Berkan'ın. Ama Cicaldau için hani hem savunma hem hücum ikisini de yapıyor diye en büyük e, artısıydı, aurasıydı. Ama şu an bence ikisini de tam yapamıyor. Benim buradaki yani eleştirim orta sahada ilk e, Cicaldau olur. Taylan iyi kötü. Pulgar iyi çıkmadı. Şu an görünen o hani idman istihbaratlarımızda, idmanlarda Taylan'ın daha bir güven verdiği yönünde e, Torrent'e. Elbette gönül orada altı sekiz daha üst düzey oyuncular ister ama mevcut alternatiflerde bunu, bunları kullanıyor e, Torrent. E, oyuncu bazlı gideceksek Marcao Galatasaray'a ilk alındığı gün Fatih Hoca'nın ekibi bana yeni Mar-, e, yeni Melo demişlerdi. Evet, birisi orta saha, birisi stoper. İkisinin de oyun içi kopmalar oluyordu ama hani Marcao da hakikaten Melo gibi bazen tırnak içinde rakip oyuncuların e, takımı lehine plakasını alıyor. Yani dün Gedson'u sindirdi, hem sözlü hem fiili ki ona benzer böyle VAR'ın da çok yakalayamayacağı e, müdahaleyi Ferdi'ye yapmıştı sezonun ilk yarısında Fenerbahçe e, maçında, Fenerbahçe derbisinde. Dün de Gedson öyle bir tane e, faulü var ki Gedson yerde kaldı. Artı hani işin e, çok kritik bir kademesi var. Takımı öne çok itiyor. Van Aanholt'un rahat hareket etmesini sağlıyor hemen yanındaki. Van Aanholt demişken de ben artık şunu kabul etmiyorum. Galatasaray sahaya dört Türk'le çıkıyorsa sol bekinde Ömer Bayram olamaz. Hani artı üçte saygı duyarım, hani üçüncü Türk'ten Ömer diyebiliriz ama onun dışı Van Aanholt oynar. Dün de zaten bu tip bindirmelerini sezonun ilk yarısında yaptı. Bir Lokomotiv Fenerbahçe maçları hemen aklıma geliyor. Yine Altay maçı da olabilir. Ya da yani o Altay ma- maçının olduğu periyotlar, Fatih Hoca'nın altı maç cezasını yine bu tarz sık sık bindirmeleri vardı. E, dün e, sonuca erdirdi öyle söyleyelim ve soğukkanlı vuruşlar yaptı. Başka oyuncu bazlı gidersek Marka, Berkan dedim. Penaltılar, yani e, ben geçen sene basın tribünde herhalde penaltı dedim. Epureanu'nun saçlarına dokunmuştu Galatasaraylı bir oyuncu o Başakşehir maçı. E, penaltıyı kaçırdı e, Başakşehir. Galatasaray sonra o maçı üç sıfır, Onyekuru'nun golü vardı, Donk'un golü vardı. Sonunda da Muhammed'in ilk golü. O gün o penaltı verildiğinde penaltı diyenlerin herhalde Galatasaray'ın dünkü penaltısına laf etmemesi gerek ama benim tespitim şu: daha ağır pozisyonlara Galatasaray'ın penaltılarının verilmediğine şahit oldum. Ee, Malatya'da Andone kendini atmadı, alamadı penaltıyı, hatırlayalım, hatırlarsınız Farnold'u kaleci. E, bu sene Kerem'in, Morutan'ın yine kendini bırakmadığı e, pozisyonlar var. Dün Kerem bıraktı darbeyi aldıktan sonra. Ya ben e, sadece artık var varsa monitörden bunlara penaltı çıkar ama hani benim genel düşüncem, ben Galatasaray lehine de çalınsın istemem, aleyhine çalınsın istemem ama Galatasaray'ın penaltılar anlamında yeterince mağdur olduğu da bu sezon özelinde bir gerçek. İşte aklıma ister istemez Sadık'ın Malatya'da Emre Kılınç'a yaptığı müdahale ya da Altay'a E, çalınan penaltı geliyor. E, iki bir Galatasaray kazanacaktı. Belki de bu kadar alt sıralarla e, boğuşmayacaktı Galatasaray. Öyle söyleyelim. E, artı e, penaltıyı Babel'in kullanması da olumlu. Ya Babel'i eleştiriyoruz. Memnun değiliz tamam ama Babel hiçbir zaman korkak, sorumluluktan kaçan bir oyuncu değil. Ben ligin ilk yarısı Vodafone'daki maçta da keşke Muhammed değil Babel penaltıyı atsaydı diyordum. Cicaldau'nun iki penaltı golü var ama ben hala Babel'in daha penaltıdan net vuruşlar ki Galatasaray'da benim hatırladığım dördüncü penaltısı oldu net vuruşla e, gole çevirdiği. Oyuncu bazlı gidersek evet Gedson tartışmasız sahanın yıldızıydı. Ya doksanıncı dakikada bile öyle bir dribling attı ki ben böyle bir acaba Bolasi mi dedim kendi kendime. Hani o efor bitmiyor. O yani yedi sekiz ay bile oynamasa bir ayda anında kendisini toparlamış. İnanılmaz oyun için hükmediyor. Artı bir de tabii o taraftarın tepkisini almak kolay değil. Hani bunları Tuncay Şanlı başarabildi benim gördüğüm Galatasaray'a e, taraftarın önünde. Mesela Arda hiç yapamamıştı Başakşehir Galatasaray maçı, o Mariano'nun sol ayağının oldu. Hani o sinir harbini yönetebilmek de bence önemli bir meziyet. E, evet, e, son iki detayda biraz Rizespor'la polemiklere değerlendirmek istiyorum izninizle. Birincisi oyuncular işte Podolski olur, Gomis olur. Çay paylaşım yapabilir ama ya kulüp resmi hesabının ben çok Rizespor'u muhatap almaması gerektiğini düşünüyorum. Ee, ya o seviyeye iniyorsunuz siz de. Benim çok hoşuma giden e, paylaşım değil. Yani kulüp o topa e, girmemeli. Bülent Korkmaz'a gelirsek de futbolculuk kariyeri bir efsaneydi. E, ya forması da emekli edilmeliydi. Çünkü Galatasaray'da başladı, Galatasaray'da bıraktı. E, bence iyi oyuncuydu. İyi oyuncu olmasa bile bir oyuncu Galatasaray'da başlayıp Galatasaray'da bırakıyorsa ben formasını emekli ederim. Benim mantığım o ama Bülent Korkmaz'da şöyle bir kalp kırıklığı oldu. Futbolla devam etmek istemişti. Bence devam etmemeliydi. Yani iki bin dört iki bin beş sezonu biraz yaşımız da ortaya çıkıyor. O sezonu ben çok net hatırlıyorum. Şampiyonluğun kay- kaybedildiği Kayseri maçı Bülent Korkmaz oynadı. Gökhan Ünal Türk futboluna armağan edildi. İki gol de Gökhan Ünal atmıştı o maç. Son kez Thomas'tan biri cezalıydı. Yani performans olarak artık Bülent Korkmaz'ın bırakması gerekti. E sonrasında evet birçok takım çalıştırdı. Galatasaray'da çalıştırdı. Devam etmek istedi. Biraz R karta da hani kalbi kırık bıraktı görevi ama ben Rıza Çalımbay ekolü olarak görüyorum. Rıza Çalımbay çok değerli bir teknik adam. Şu an Bülent Korkmaz o seviyede değil olabilir. Ama hani bu takım, bu tarz teknik adamlar biraz daha Anadolu takımları için bence uygun. İşte Okan Buruk'un, Bülent Korkmaz'ın isimleri çok yazılı çizili mesela. Ben ikisi arasında tercihimi Galatasaraylılık olarak Bülent Korkmaz'ı daha ön plana çıkarsam da Okan Buruk'tan yana kullanırım ama hani Rizespor'u çalıştırmasına da saygıyla karşı bu profesyonel hayat çok da takılmam. O yüzden doğum günü kutlanmadığı kutlandı. Benim e, görüşüm her zaman yani Bülent Korkmaz bu kulübün yaşayan efsanesidir diyeyim. Şimdilik bitireyim. Hafta içi gelişme olursa takımla ilgili Konyaspor maçı öncesi ki zaten çarşamba günü bir basın açık antrenman var, onu da takip edeceğinizi söyleyeyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Böyle bölük pörçük e, kafamda notlarımı toparlamaya çalıştım. E, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.